Arkası yarın.
Can Pazarı 4. Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu. Yazan Ahmet Kul. Program Yönetmeni Haluk Kesim. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar. Ses kayıt Ahmet Atalay. Montaj Hasan Dinç. Anlatan Adnan Acar. Karşı taraf avukatının yalancı şahitler bularak katil damgasıyla hapishanede 14 yıl yatan Kamil tahliye olur olmaz intikam almak için avukat Ayhan Bey'in peşine düşer. Ancak Ayhan Bey artık avukatlık yapmamaktadır. Reklam filmlerinde oynayarak meşhur bir yıldız olmuştur. Kamil'in tehditlerinden korkan Ayhan Bey yanına ailesini de alarak yazlık villasına saklanır. Ancak Kamil, Ayhan Bey'in sekreterini tehdit ederek adamın yeni adresini öğrenir ve oraya gider. Kamil'i karşısında gören Ayhan Bey çok korkar. Kamil eski avukata suçsuz yere hapiste geçirdiği 14 yılın bedelini ödemesini ister. Kamil'den çok korkan Ayhan Bey, Kamil'e para vermek ister. Ancak Kamil'in istediği para değil, can bedeli olarak Ayhan Bey'in karısının ya da kızının canıdır. Kamil'in tehditlerinden korkan Ayhan Bey, tanıdığı bir mafya babasına giderek yardım ister. Mafya babası Ayhan Bey'e 3 fedai verir. Ancak Kamil Bey 3 fedaiyi de döver. Mafyanın bile Kamil'le baş edemediğini gören Ayhan Bey ve ailesinin huzuru iyice kaçmıştır.
Artık bizi kimse kurtaramaz bu intikamcının elinden. Mahvolduk bey, mahvolduk. Baksana dediğini yapıyor adam. Parayla tuttuğun serseriler bile bir şey yapamadı ona.
Ben böyle adam görmedim hanım. Hem cesur hem dövüşçü hem de inatçı. Bir hafta dedi. Bir hafta sonra üçümüzden birini öldürecek bu gözü kanlı adam.
Ve sen hala polise haber vermemekte direniyorsun. Senin şöhretin mi önemli yoksa hayatlarımız mı bey? Bırak şu inadı da artık polise haber ver. Gelip yakalasınlar onu.
Hayır hayır, bu iş polislik değil Gönül. Bir kere adamın gözü pek, korkusuz ve kafasına koyduğunu yapıyor. Polise haber versek ne yapacaklar ki? Gece gündüz işi gücü bırakıp bizi koruyamazlar ya. Ayrıca o intikamcı bir punduna getirip öldürebilir bizi.
Peki nasıl kurtulacağız bu intikamcının elinden?
Tek çare yurt dışına kaçmak. Eğer hangi ülkeye gittiğimizi öğrenemezse kesin olarak kurtuluruz ondan.
İyi ama yurt dışında ne kadar kalabiliriz ki bey? Burası bizim vatanımız, yuvamız.
En az bir yıl kalırız Gönül. Paramız var. O zaman zarfında da ya intikamından vazgeçer ya da başını bir belaya sokup polisin eline düşer. Evet, en iyi hal çaresi bu. Hemen bugün pasaport çıkarmak için polise müracaat edeceğim. Pasaportları alır almaz hemen yurt dışına çıkacağız. Bakalım bizi orada da bulabilecek mi bu alçak?
Affedersiniz, az önce sarışın yakışıklı bir adam sizden İsviçre için 3 tane bilet aldı. Tanıdınız mı onu?
Hayır ama siması hiç yabancı gelmemişti. Neden sordunuz?
Ah, o adam meşhur reklam yıldızı Ayhan Durak'tır.
Ah tabii, şimdi hatırladım. Dedim ya, siması yabancı gelmemişti. Neden sordunuz efendim?
Onunla aynı uçakta yolculuk etmek istiyorum da. Aynı uçak için bana da bir bilet verir misiniz?
Tabii. Neden aynı uçakla yolculuk etmek istiyorsunuz?
<laughs> Bakın, ben bir kozmetik firmasının reklam müdürüyüm. Kendisini ürünlerimizin reklamında oynatmak istiyorum da. Aynı uçakla yolculuk edersek belki kendini ikna ederim diye düşünüyorum.
Ah, tabii olabilir. Buyurun biletinizi.
Çok teşekkür ederim hanımefendi. Elimden kurtulacağını mı sandın Ayhan Efendi? Yağma yok. Adım adım peşindeyim. Değil İsviçre. Afrika'ya kaçsan yine peşinden geleceğim. Ha, bilete de bakmadım, dur bakayım yolculuk hangi günmüş. Ha, iyi. Daha 2 gün varmış uçmaya. Bu 2 gün zarfında hazırlıklarımı yaparım ben.
Biletleri aldın mı bey?
Aldım hanım. 2 gün sonra İsviçre'ye uçuyoruz. Bu arada siz de ana kız hazırlığınızı yapın.
İsviçre'de ne kadar kalacağız babacığım?
Bilemiyorum kızım. Bu intikamcıya bağlı. Eğer bizi aramaktan vazgeçtiğini öğrenirsek ya da polisle başı derde girip de yine hapse düşerse hemen geri döneceğiz. Aksi takdirde çok ama çok uzun süre kalabiliriz yurt dışında.
O sapık herif yüzünden evimizden yurdumuzdan ayrılıyoruz. Dirliğimiz düzenimiz bozuldu. 3-5 kuruş paramız vardı, onu da gurbet ellerinde harcayacağız.
Üzülme hanım. Para dediğin nedir ki? Döndüğümüzde yine kazanırız. Ama o alçak intikamcı içimizden birine bir zarar verirse...
Doğru söylüyorsun bey. Ama elimde değil, ne yapayım? Ne kadar mutlu, huzur içinde yaşıyorduk. Birden ortaya çıkıp hayatımızı alt üst etti.
Keşke kaçmak yerine polisten yardım isteseydik baba. İstediği kadar cüretkar olsun. Koskoca polis teşkilatına da başa çıkacak değildi ya.
Bak kızım, eğer bir insan başka bir insanı öldürmeyi göze almışsa, bunu önünde sonunda her ne bahasına olursa olsun yapar. Hele bu insan gözü dönmüşse, ölümden, hapisten, hiçbir şeyden korkmuyorsa bu çok daha tehlikelidir. Kendim için korkmuyorum. Benim korktuğum sizlersiniz. Sizler benim ailemsiniz. İçinizden birinin burnu kanasa acısını hep birlikte çekeriz.
Baban doğru söylüyor kızım. Kaçmak en iyi kurtuluş yoludur.
Kim o?
Benim Kamil. Kapıyı açar mısın Emine?
Kamil, sen ne zaman çıktın hapisten?
Bir hafta kadar oluyor. İçeri girebilir miyim?
Biliyorsun artık karı koca değiliz seninle. Bu yüzden evime girmenin doğru bir şey olduğunu zannetmiyorum. Ayrıca ben birisiyle...
Hiçbir şey söyleme bana. Hayatında bir erkek olduğunu biliyorum. Hapisteydim ama attığınız her adımdan da haberdardım Emine. Maşallah. Daha hapiste birinci yılımı doldurmadan tek celsede boşanmıştım benden. Ya kızım? Canımdan çok sevdiğim kızım. İstemediğim halde benim hapse girmeme sebep olan o adamla evlendi değil mi? He?
Bunların hepsi geçmişte kaldı Kamil. 14 yıl önceydi.
Ama ben unutmadım Emine. Beni mahvedenleri, benim kahrıma sebep olanları unutmadım. Ve asla unutmayacağım.
Niye geldin buraya Kamil? Nefretini kusmaya mı?
İçeri girebilir miyim?
İçeride ne yapacaksın ki? Seninle ilgili en ufak bir şey kalmadı bu evde.
Bodrum katındaki laboratuvarımı unutuyorsun galiba. Hani deneyler yaptığım laboratuvarımı. Orada bazı aletlerim, ilaçlarım var. Onları alacağım. Dokunmadın ya onlara.
Sen hapse girdiğinden beri elimi bile sürmedim oraya. Gir. Gir ama işini çabuk hallet ve de akşam olmadan çık git. Nihat gelip de seni görmesin.
Merak etme. 2 saatten fazla sürmez benim işim. Alçaklar. Reziller. Ömrümün en güzel 14 yılını suçsuz yere mahvettiler. Ben kimyagerdim. Hem de iyi bir kimyager. Ama mesleğimi, karımı da kızımı da aldılar elimden. Bunun da sebebi sensin Ayhan Bey. İstediğin kadar ben görevimi yaptım de. O yalancı şahitleri mahkemeye çıkartmayacaktın.
Ama artık sonun geldi. Bir kimyager olarak insanlık için lazım olan yeteneklerimi şu anda ne yazık ki bir facia için kullanıyorum. Sen günahlarımı affet Allah'ım. Ama öylesine kin ve intikam duygusuyla yüklüyüm ki Ayhan denen o namussuzu bindiği uçağın içinde bombayla öldüreceğim.
İstanbul İsviçre seferini yapacak olan TK 117 sefer sayılı uçak kalkışa hazırdır. Yolcularımızın bilet, pasaport ve gümrük işlemleri için polis kontrolünden geçmeleri rica olunur.
Evet, lütfen valizinizi bilgisayarlı kontrol bantının üzerine bırakınız. Tamam, geçebilirsiniz. Evet beyefendi, siz de valizinizi bırakın lütfen.
Peki. Tamam mı? Alabilir miyim valizimi?
Bir dakika, valizinizi açar mısınız?
Neden?
Ekranda valizinizin içinde topa benzer bir şey gördüm. Açın lütfen.
Peki. Buyurun kontrol edin memur bey.
Evet, işte şu. Bu nedir?
Hiç. Lastik bir top.
Peki neden taşıyorsunuz bunu?
Stres topu memur bey. Elinize alıp sıkıp duruyorsunuz ve böylece kafanızın içinde ne varsa unutuyorsunuz.
Ha, öyle bir şey olduğunu duymuştum. Demek stres topu dedikleri buymuş ha?
Evet. Geçebilir miyim artık?
Tabii. Valize mi koyacaksınız, yanınıza mı alacaksınız?
<laughs> Valize koyacağım. Şu anda stresim yok.
Peki buyurun geçin. Bir dakika. Bu usturayı niye taşıyorsunuz?
<laughs> O mu, sakal tıraşı oluyorum.
Peki peki. Evet sayın yolcular. Lütfen elinizdeki valiz ve çantaları kontrol bantının üzerine koyun. Lütfen efendim.
Çabuk, çabuk olun, uçağı kaçıracağız Gönül.
Tamam bey, tamam. Hadi Yasemin, valizlerimizi banda koyalım da bir an evvel uçağımıza binelim kızım.
Tamam anneciğim.
Ayhan.
Efendim.
Sağa sola iyice baktın değil mi? O intikamcı peşimizde değildir inşallah.
İnsaf hanım, yurt dışına çıkacağımızı nereden bilecek de peşimize takılacak ya, güldürme beni. Bitti bu iş. Uçağa bindikten sonra hayatlarımız garanti altında artık.
İnşallah, ama yine de içimde bir sıkıntı var.
Şimdiden içimde sıla hasreti başladı anneciğim.
Evet, geçebilirsiniz efendim.
Hı hı.
Sağ olun, sağ olun. Hadi hanım, valizleri alıp uçağa binelim. Ha, evet, işte havalandık ve artık o deli intikamcının tehdidinden de kurtulduk Gönül.
Uçağın içine iyice baktın mı?
Aman anne, korku senin iyice aklını başından almış. Babamın dediği gibi bir kere o adam bizim bu uçağa bineceğimizi nereden bilecek?
Ne bileyim kızım, şeytan gibi bir adam o.
<laughs> Neyse, artık unutabilirsiniz o intikamcıyı. Şimdi keyfinize bakın. İsviçre'de bizi mutlu bir hayat bekliyor.
Hostes hanım, biraz bakar mısınız?
Evet, buyurun efendim.
Kaptan pilotla görüşmek istiyorum. Yardımcı olur musunuz bana?
Üzgünüm ama bu mümkün değil efendim.
Neden?
Yeni havalandığımız için. Şu anda uçağı kaptan pilot yürütüyor. Ne zamanki otomatik pilota bağlanırız ancak o zaman görüşebilirsiniz.
Ama ortada çok önemli bir durum var. Mutlaka kaptan pilotla görüşmek zorundayım.
Önemli durum nedir bana söyleyin, ben yardımcı olayım efendim.
<laughs> Kusura bakmayın, bunu ancak kaptan pilota söyleyebilirim. Çünkü hayat memat meselesidir bu söyleyeceklerim.
Madem o kadar önemli bir mesele, gelin benimle. Sizi kaptan pilota götüreyim.
Sağ olun.
Kule 118.1 frekansındayım. Seyir normal devam ediyor. Tamam.
TK 117, mesajınız alınmıştır. Başarılar. Tamam.
Affedersiniz efendim.
Evet.
Bu bey sizinle görüşmek için çok ısrar etti. Hayat memat meselesiymiş. Ben de size getirdim.
Bir şey mi oldu beyefendi?
Affedersiniz. Size önemli birkaç soru soracağım pilot bey.
Buyurun.
Şu anda uçakta ne kadar yakıt var?
Bu bilgileri neden öğrenmek istiyorsunuz?
Lütfen soruma cevap verin kaptanım. Sorularıma cevap aldıktan sonra size bir açıklama yapacağım.
Size yardımcım cevap versin.
Tahmini olarak 12.140 litre yakıtımız var. Neden sordunuz?
Peki bu kadar yakıtla havada ne kadar kalabiliriz?
5 saat kadar kalabiliriz.
Güzel. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Peki uçakta kaç yolcu var?
Beyefendi biraz fazla olmuyor musunuz siz? Bu kadar konuşma yeter. Şimdi lütfen kokpiti terk edin. Hem de hemen.
<laughs> Kızmayın kaptan. Uçaktaki yolcuların canını tehlikeye atmak istemezsiniz herhalde.
Anlamadım. Siz ne demek istiyorsunuz beyefendi?
Söyleyeyim. Şu anda uçağınızda patlamaya hazır, tahrip gücü çok yüksek bir bomba var.
Ne? Ciddi misiniz?
Hı hı. Evet, şaka yapmıyorum.
Peki siz bunu nereden öğrendiniz?
Kim koymuş bombayı uçağa?
Ben koydum bombayı.
Ne? Siz mi?
<laughs> Anlaşıldı. Tamam kardeşim, tamam hadi. Bu da kafayı yiyenlerden biri galiba.
<laughs>
Anlaşılan bana inanmadınız. Siz bilirsiniz baylar. Ama ben şaka yapmıyorum. Bu uçağa bomba koydum ve elimdeki şu uzaktan kumandalı aletle istediğim anda uçağı havaya da uçurabilirim.
Kaptan, sanırım adam doğru söylüyor. Elindeki uzaktan kumanda aleti.
Peki bombayı koyma sebebiniz ne? Ne istiyorsunuz?
Siz uçaktaki yakıt 5 saat idare eder deyince ben de elimdeki şu aletle bombanın şifresini 4 saate ayarladım kaptan. Yani tam 4 saat sonra bomba uçakta patlayacak. Ha, bunu söylemekteki sebebim elimdeki kumanda aletini zorla da olsa almaya kalkışmayın diye. Zira şifreyi değiştirmedikçe bombanın patlamasını engelleyemezsiniz.
Peki kardeşim, bizden istediğin nedir onu söyle.
Can Pazarı adlı oyunumuzun 4. bölümünü dinlediniz. 5. ve son bölümde buluşmak üzere, hoşçakalın.